Ayrıştırmak lazım. O yüzden ben de sana öyle söyleyecektim.
Evet. Evet evet onu ayırıyorum.
Şimdi her anne, anne buradaki için söylemiyorum aman ha. Yani hani buradaki Deniz Uğur'un anneliğini tartışmıyorum şu an. Her anne anne değil. Maalesef her kadın anne de olsa bile olamıyor. Ne demek istediğimi anladınız zaten. Burada ama e, olay belli ki bu yaş- yani Reha Muhtar'ın şu hali beni, mesela beni üzüyor. Hastalıklarla çok ciddi mücadele ediyor. Hala devam ediyor. Baktığında şu görüntüsü bile aslında ne bileyim beni üzüyor ya Ece. Ne dersin?
Ben Reha abiyi çok severim. Ben e, çocukluğumda da hani aynı kanalda büyüdük, e, aynı kanalda çalıştık. Şansal abi vardı. Zaten Ufuk şu an yapımcımız. Hep beraber büyüdük aslında biz o kanalda. Reha abinin en parlak dönemiydi bu dönem.
Tabii.
Herkes Reha Muhtar'ı konuşuyordu. Show Haber, bu diziler miziler hak getire sürekli birinciydi.
Tabii. Ana haber bültenleri birinci olurdu, doğru.
Evet ve e, herkes Reha abinin programına çıkmak için uğraşırdı. Ama Reha abi sonradan e, kendi sağlığına da dikkat etmedi, özen de göstermedi sağlığına ve hep çocuklarıyla gündeme geldi. Çok iyi bir baba olduğunu ben düşünüyorum ama yanlışları olduğunu da düşünüyorum.
Herkes gibi.
Ama şuna da karşıyım. Kimse kimsenin anneliğini, kimse kimsenin babalığını ele- eleştiremez. O evin içinde ne yaşandığını bilmiyoruz.
Evet.
Deniz Akkaya'nın da bir sürü olayları çıktı.
Aynen.
Ya çocuklar ergen olunca çok değişik oluyor. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Dokuz buçuk yaşında bir çocuk bana şey diyebiliyor. Bu çocuk benim çocuğum. Senin burcun boğa, ben koçum, biz anlaşamıyoruz anne.
Dalga ge- <laughs> Ay Eymen.
Evet yani o yüzden ben artık bunların ergenliklerine akıl sır erdiremiyorum.
<laughs> Zaman değişiyor.
Biz böyle değildik. Biz...
Ay ne bize iki oyuncak verirlerdi, evcilik oynardık Ece.
Ya ben dokuz yaşında kendim evin e, anahtarıyla evi açardım.
Ne? Tabii.
Yemeğimi kendim ısıtırdım, yerdim. E, caddede, sokakta oynardım. Bir amca kafamı okşadığında şüphelenmezdi kimse.
Peki sence bunu biz mi yaptık yoksa yeni nesille mi alakalı?
Şimdi, hayır hayatım. Hayır, yaşananlar.
Çünkü çok çocukların üstünde yaşıyoruz ya hani. Acaba ondan mı biraz?
Ya ama neden yaşıyoruz?
Mecburuz, evet.
Haberleri izliyoruz.
Ay yok.
Yaklaşanlar, pedofili var, her şey var, sapıklar var. Maalesef kadın cinayetleri arttı. Ee, yani bakıyoruz o parkta e, adamın teki bir takım şekillerde görüntüleniyor. Hiç girmek istemiyorum, çok çirkin. E, o yüzden artık çocuklarımızı güvenerek e, sokağa yollayamıyoruz.
Aynen asla. Kom- bırak onu sokağa, komşuna bazen emanet edemiyorsun.
Bak vallahi topçu, topçu yetişmeyecek.
Kimin komşusu? Tabii yok.
Eskiden <laughs> anladın mı?
<laughs> Evet.
Sokakta top oynayarak futbolcular yetişirdi.
Evet.
Şimdi evet. Top oynayan çocuk görebiliyor muyuz?
Çok az. Ancak böyle büyük sitelerde yaşayacak.
Çok az.
Çok yani.
Veya e, eski sitelerde, küçük dar sokaklarda.
Tabii.
Şimdi yok. Çocuklarımızı, ben çocuğumu açıkçası kimseye güvenerek emanet edemiyorum.
Etme de zaten.
Komşuya bırakamıyorsun artık.
Etme. üç beş kişi var zaten, onlar da yeter.
Evet.
Peki şimdi sen de seviyorsun ama yani sormuş bulundum, yapacak bir şey yok Ufukçum.
Ne? Ne?
Böyle ayna karşısında fotoğraf çekiliyor ya genelde herkes.
Ay çok seviyorum.
Yani bakalım, seni de soracağım. Dur dur, seni de soracağım.
Ay çok seviyorum valla.
Şimdi son ayna güzelimiz bakın kim? İnanılmaz güzel olmuş.
Ben Afra'ya mesaj attım biliyor musun?
Bayıldım.
Af- Afra ile hiçbir samimiyetim yok.
Gerçekten.
Programa gelmesi için değil ha.
Hı.
<laughs>
Gelebilir tabii ki, çok seviniriz. <laughs>
Ben sürekli D M'den mesaj atan kadın.
Bir gün Ece Erken'den mesaj gelirse o Ece Erken Ece Erken.
Evet. Ve programa çağırıyor o Ece Erken Nursel'le birlikte. E, Afra'ya ben sen gerçekten dünya standartlarında e, bir kadınsın diye mesaj attım. Çok teşekkür ederim yazmış hemen. E, ve hak, hakikaten öyle düşünüyorum. Afra dünya standartlarında bir kadın. Bir tane e, ya onu bulabilir misin Yaşar? Bilemiyorum. Bence bulamazsın. Bir tane e, yabancı, yani Türk'te, Türklerde yayınlanıyor da işte o platformlardan bir tanesinde bir dizi var şu an, bir film, ikincisi çekiliyor. Oradaki kızın aynısı Afra.
Evet evet biliyorum kim olduğunu da adını hat- asla hatırlamam.
Sürekli reklamlarda, zaten İspanyol galiba.
Evet evet.
İkincisi çekilmiş, dünyaca ünlü bir film bu. Afra'nın aynısı. Ben filmi izlerken Afra'yı gördüm. Afra'nın yüz hatları, kendisi o kadar güzel ki.
Çok duru, çok duru.
Duru bir güzel.
Ama dizide mesela böyle bir karakteri yok. Burada çok vamp, böyle bir cüret, yani güzel şu an çok güzel görünüyor. Dizide daha böyle.
Bence normal hayatına vamp zaten.
Öyle mi diyorsun?
E tabii normal koyduğu fotoğraflar, ben sosyal medyasına bakıyorum arada.
Ben takip etmiyorum. Dur bir takip edeyim.
Evet evet, vamp fotoğraflar koyuyor yazın tatilden vesaireden zaten.
Bak dizideki hali bu çünkü. Dizide çünkü aşık bir rolü var.
Evet. Dizide de en kapalı halini koymuşsunuz ve en suratsız halini koymuşsunuz kızın.
Hani yok orada da havalı da ama genelde bu şekilde.
Farka bak.
Ama farka bakın Allah aşkına, ben dönemiyorum şimdi. Yani ikisi arasında yüz, senin hamile halin ve zayıf halin gibi.
Ay evet. Evrim geçirmiş gibi. Yani Mert Ramazan Demir şimdi buna mı aşık olur, buna mı aşık olur diyorsun. <laughs> Ve ben ama ikisine de aşık, o ayrı.
Çok acayip.
Allah mutlu etsin.
Amin. Onun ilişkisi de yani.
Çok tatlı değiller mi?
Yani ben ikisini de çok seviyorum bu arada.
Evet ve çok yakışıyorlar.
Ben aynı fikirdeyim.
Ee, ve biz de çok beğeniyoruz. Ayna e, pozlarına ben karşı değilim. Sen karşı mısın?
Bana çok gerçek gelmiyor. Bakayım ne, ne geliyor? Ha.
Ha!
Evet, aynı işte.
Yaşar!
Aynı. Bu Afra gerçekten.
Yaşar alkışlar mıyız? Nasıl buldun sen?
Yaşar'cığım tüm stüdyo. Aynı. Bütün ekibimize alkış geliyor.
Böyle bir şey. Bütün, bütün ekibi alkış. Bakın. Bakın.
Aynı.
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 Ben bu kızı izlerken Afra zannettim.
Zaten aynı.
Tanıtımları görürken Afra zannettim. Kızın adı ne? Onu da bulursan Nur Tuğba seni alkışlayacağız.
Nikola neymiş? Nikola? Nikola.
Biz ona Nick diyoruz.
Nikola. Nick.
<laughs> Kısaca.
Evet.
Bak yüz hatlarına bak. Aynı. Şimdi ikisi de yuvarlak yüz bir kere. Ee, onların hep zayıf kalması lazım. Çünkü en ufak kilo aldıklarında şuradan kilo alacaklar.
Evet. Yanaklar var.
Kendimden biliyorum. Yanaklar var.
Yanaklar.
İkisinin de yüzü bebek. Ee, sadece bunun filmdeki partneri e, kesinlikle şeye benzemiyor.
Mert Demir.
Mert, Dem- Mert Demir değil.
Mert, Mert Ramazan.
Mert Ramazan. Demet Akalın gibi olduk.
<laughs> Kafa gitti.
O da karıştırıyor ya. Ee, Bununla onun aynı yani. Bu kadar olur.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Foto, mesela ikisini de tanımayan fotoğrafları yan yana koysa ikiz der. Ya da aynı kişi der.
Evet. Aynı kişi.
Aynı kişi der.
Ben işte Afra dedim acaba oynadı da bizim mi haberimiz yok?
Aynı kişi.
Çok benziyorlar. Ee, ve gerçekten Afra bence dünya standartlarında yakında inşallah onu da diz, dizilerde göreceğiz.
Çok duru. Hak ettiğini yaşıyor mu peki sence?
Yaşayacak. Yani bir...
Bence yaşıyor şu anda da güzel. Yani.
Peki daha farklı bir soru soracağım. Can Yaman hak ettiğini yaşıyor mu sence?
Ay <laughs> o konu beni var ya. Ben yani bu farklı bir bu farklı bu başka değerlendirilmesi gereken bir şey.
Biz nasıl değerini bilemedik mesela?
Ah kaptı, kimler kaptı Can Yaman'ı? Kim kapmıştı? İtalya, İtalyan mı?
Dünya, dünya kaptı hayatım. Yani dünyaca ünlü. Can Yaman şu an bize gel desek gelmez.
Türkiye'ye geliyor mu? Hiç ben Türkiye'de görmedim.
Türkiye'ye gelince e, zaten bütün basın gene ama basın ona karşı bir şey var bizim gibi. Enteresan çocuk aslında çok tatlı bir çocuk ama sevilmedi mi yeterince Türkiye'de?
Bence tavırları, tarzları birazcık ilk başta çok farklıydı Ece.
Ondan dolayı diyorsun.
Yani ondan, yani hani ondan kaynaklandığını düşünüyorum. Üç ayda bir geliyormuş zaten Türkiye'ye. Yani ne zaman da hatırlamıyorum. Roma'ya gittiğinde penceresinde <laughs> penceresine taşlar atanlar, saatlerce bekleyenler.
Evet.
Ama ona kast diyenler çıktı biliyorsun.
Kadınlar birbirini yırtıyor.
Kast oradakiler diyenler çıktı.
E biz dedik onu. <laughs>
Ha, öyle mi? <laughs> Evet, açıklıyoruz. <laughs>
Hayır biz derken Türkiye yani anladın mı? Kıskananlar çatlayanlar diyebilirim.
Ya bana ilk başta mesela çok film karesi gibi geldi o zaman. Ya bu kadar kişi ne alaka dedim.
Yok çok beğeniliyor.
Ama her gittiği şehirde, dünyanın her ülkesinde aynı şey olunca dedim ki bizim göremediğimizi başkaları görmüş.
Bak İtalyan erkekleri, İspanyol erkekleri normalde çok yakışıklıdır.
Evet.